Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bir önceki attığım videoda Ponzi siteler için ben bu web sitesinde örnek göstererek bir açıklama eklemiştim videoya. Bu siteyi denedikten sonra fikirlerimi başka bir videoda anlatacağımı ifade etmiştim. Buraya 1 dolarlık bir yatırım yaptım ve üzerinden bir gün geçti. Bu 1 dolar yatırım planı üzerinden yaptığım denemelerin sonucunu şimdi sizlere göstereceğim. Şöyle hesabıma gideyim. Ben bu siteye üye olduktan sonra şurada mevduatlarımı da açayım dilerseniz. En altta benim planlamayı görebilirsiniz. Bakın bir gün sonra %200, %500 yatırdığınız miktara göre bir kazanç oranı var diyor. Bakın bir gün sonra. Ben bu planlamayı daha mantıklı buldum ve 1 dolar yatırdım. En altta şöyle mevduatlarda görebilirsiniz. 1 dolar yatırmışım. Şimdi bir gün sonra dediği zaman ne anlarsın sen bundan? 24 saat geçti mi paranı %200 olarak geri çekeceksin. 1 dolar yatırdıysan 2 dolar çekersin. Neyse. Dün yani 12 Şubat 2022 öğleden önce 11:15 geçe mevduatımı aktif etmiştim. Bakın şurada işaretledim, görebilirsiniz. Bugün aynı saatte yani 11:15'ten sonra girdim ve şurada hemen altındaki ibareyi gördüm. Diyor ki kalan süreniz 28 gün 20 saat. Yani sen bana kayıt olurken mevduatta yatırım yaparken bir gün sonra diyorsun. İşten geçtikten sonra da karşıma bunu çıkarıyorsun. Bu sebeple bu siteye yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar bu olayı göz önüne alarak riskini alsın ve o şekilde girsin derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle bütün işlerinizde bol kazançlar.